Cümleten selamun aleyküm bacılarım. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz bacılarım? Allah'ım iyilik, sağlık versin inşallah. Şöyle yeşillik temizledim akşam. Sabah da yıkadım tertemiz. Bunu da şöyle bir süzeğin içine koydum. Makarna süzeğinin içine koydum. Şu yeşilliği göstermek istedim sizlere. Uyandıran Rabbime şükürler olsun. Uyandım. Bunları yerleştireceğim. Akşam yıkadık, yattıydık. Bardaklarımız, tabaklarımız yerleştirilecek. Bunu da bir sofranın içine sereyim. Suyu tamamen gitsin. Aslında hiç kalmamış suyu da. Gitmeden önce bunu da halledeyim. Bahçeye gidiyorum. Kaynatamın orada bahçeye gidiyorum. Çapa yapacak, ters atacak, güvercin tersi. Çapalayacak onu eltimle beraber. Vakit geçmeden, hava ısınmadan onları halledelim. Onu da aradım. Onlar da kahvaltı yapıyormuş. Onlar kahvaltı yapana kadar. Benim çocuklar uyuyor. Ben şurayı yerleştireyim. Yıkanan bulaşıklarımı, tabaklarımı yerleştireyim. Marulu halledeyim. Ondan sonra bir an önce çıkayım. Avarlarımızın pek düzeni yok bahçemizin. Avar dediğimizde bahçeye biz avar diyor ya, hiç düzeni yok bacılarım. Bir ters atalım, bir çapalayalım. Sulama işleminde nasıl derik bilmiyorum. Bakalım bakalım. Haydi bir gidelim bakalım bahçeye. Ben buraları yerleştirene kadar siz bahçeden videoya devam edin o zaman. Çamaşırlarım vardı telde, onları topladım. Eldivenimi de alayım. Çapa yaparken ne var ya, toprağa ellerimi elleyemiyor. Çocuklar uyurken gideyim geleyim de. Sonra Emine'yi ararım. 10-11 gibi işim bitince. Emoş kahvaltı hazırladı. Hava çok güzel var maşallah maşallah. Bir an önce gideyim, işimi bitireyim gelelim. Ya dilim dönmüyor bazen ya. Biz geldik. Günaydın. Bu güvercin tersini çıkaracak. Ondan sonra bahçeye avarlara verecek. Ya ben çıkarayım bunu ya Ceylan çıkarsın. Ondan sonra birimiz çapamızı yapalım, birimiz tersimizi çıkaralım artık nasıl yaparsak. Sizi de rahatsız ettik sabah sabah. Nasıl güzel bakın hele. Şöyle temizledik. Bunun da yumurtalar var altında. Yatıyor.
He?
Video çekeyim ya, bunun da yumurtalar var altında yatıyor diyorum. Kapısını geri kapatayım mı? Çıkmasınlar.
Ekmedim. Duruyor da şöyle 4 kuva ters oldu. Tersleri şöyle verdik.
He?
Ekmedik ekmedik duruyor.
Yani bugün gün dönüyor.
Bilmem çıkarsa çıkar, çıkmazsa kendi bilir. Şöyle bir yandan da eltimde çapalar arkadan. Terslerini attık. Ama sadece bibere yetişti. Domateslere yetişmedi. Salatalığında yarısını biraz geçti şöyle. Kalanına da tavuk tersiyle gaz tersi var. Onları karıştırıveririk. Nane de yine biçilecek olmuş bayağı. O gün suyu çok verdik ya. Şöyle biberleri tersi attık, çapaladık. Domateslere ters yetişmedi. Domateslere de tavuk tersi attık. Öğlen oldu, saat 1'e geldi. Sabah erkenden geldiydik, bitiremedik daha. Bir yandan ters çıkarıyor, atıyor, bir yandan çapalıyor derken şöyle doldura doldura domatesin kenarlarını, toprağını boğazına çeke çeke yaptığımız için zor oluyor biraz. Şöyle domates, biberi size göstereyim. Biber çok güzel oldu. Biber iyi oldu ama susadı. Şöyle gazları da göstereyim size. Babam yem attı onlara da. Patatesimiz pek iyi oldu maşallah ama domateslerde çok pirecik var. Böcük, pirecik küçük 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 küçük. Bunlar nasıl edecek? Önce dalları ilaçlayacağı herhalde. Dalları ilaçlayacak. Ondan sonra domatesin ilk çiçeklerini biz hep toplarız. Biz böyle gördük. Bunları toplarız, atarız.
70'ten vereceğim büyükleri biraz.
İkinciye bir daha olacak. Döle oturmasın, boylansın. Domatesin ilk çiçeği toplanır. Biz annemde öyle gördük. İyi de olur. Toplayacak mecbur. Biz çapa işini bitirdik. Şöyle terslerini verdik. Ceylan'la beraber çapaladık ama. Evet bacılarım, ben işimi bitirdim. Eve geldik. Ondan sonra Eminem güzel bir kahvaltı hazırladı. Oradan telefon açtım. Emoş kahvaltıya hazırla annem, ben geliyorum diye. Saat 1.30'da herhalde geldiğimde. Ondan sonra o da hazırlamış yazık, sağ olsun. Beraber oturduk, çocuklarla karnımızı doyurduk. Üstüm başımı değiştirdim ama bir yoruldum, bir yoruldum. Bir de hiç dermanım yok bugün. Hiç halim yok. Öğlenin sıcağına da denk geldi tam. Sabahtan erkenden başladım. Öğlenin sıcağına anca bitti.
Bitirdik. İncikte dinlendim. Uyudum biraz daha. 2 saat neyim uyumuşsun, uyandım. Hem bir videom yok dedim. Hem biraz videomun devamını çekeyim. Hem de 5-6 dakika takipçilerimle bir sohbet edeyim dedim. Böyle bugün dilim damağım kuruyor. Durmadan su içesim geliyor. İçiyorum. Hala içesim geliyor. Bilmiyorum neden oldu. Çok sıcakta çalıştık, ondan mı oldu? Bilmiyorum artık. Biraz çay içtim. Şimdi de Emine'ye ettim. Bir soğuk bir kahve yap da içelim dedim. Tamam anne dedi. O kahve yapıyor. Hatta yaptı herhalde. Dün bir tane takipçi yazmış. Yani her zaman yazan bir takipçimiz değil zaten. Ara ara izliyor, ara ara dinliyor herhalde. Benim konuşmamı, şivemi beğenmemiş. Okumam lazımmış, kitap okumam lazımmış. Onu buradan söylemek istiyorum. Benim şivem böyle. Beni dinlemek istemiyorsan izlemeyebilin. Yani ben sana izle demiyorum. Ben senin için de şivemi de değiştiremem.
Anne ver. Dökme. Dökme.
Şunu niye şöyle diyorsun, bunu niye böyle diyorsun.
Dökme.
Biraz kendine vakit ayırsan, biraz kitap okusan. Ben kitap okuyacağımsın. Kitap okuyunca yer değişeceğim. Şivem böyle benim anam. Beni sevenler, izleyenler böyle takip etsin, böyle izlesin.
Mutfaktan getir kendini.
Sevmeyenler izlemesin.
Hayır.
Hemen oradan yorum yazıyorsunuz. Saçma sapan yorumlar yazılıyor. Şivem beğenmemiş. Kitap okumam lazım Emine. Dediğim gibi beni izlemeyin anam, izlemeyin. Konuşmamı beğenmiyor. Kendime vakit ayırıp kitap okuyacağım. Daha düzgün konuşacağım. Tamam.
Her insanın bir kişiliği olur.
Yo, bizim şivemiz böyle kızım. Biz değiştiremezdik ki. Biz şehirde de yaşamayız. Tamam. Kibar konuşsak daha iyi olmaz mı? Olur ama konuşma şivemiz böyle. Değiştiremezdik ki biz. Ve o kişinin de izlemesine de gerek yok. İzleyip de moral bozmasına da gerek yok. Yorumunu da hiç kaldırmadım bile. Orada duruyor. Sadece bunu buradan söylemek istedim. Eğer yeniden tekrar izlerse konuşmam böyle, şivem böyle. Ben senin için şivemi değiştiremem. Nasıl yorgunum, nasıl ezginim, halsizim. Hiç dermanım yok bugün. Yine de iyi çapaladık. Onları hep kümesten çıkarttık şeyden. Daha sonra da tavuk tersi döktüm. Aman karnım dökülecek. Tavuk tersi döktük. Eltimle beraber kümese girdik. O tavuk terslerini çıkarttık. Tavuk tersini de döktük. Ondan sonra yeniden çapaladık. Akşamüstü kaynatama da dedim akşamüstü sulayabilir mi dedim. Tamam sularım dedi. Ben eve geldim. Eltim bir kahvaltı yapmış. Biz hiç kahvaltı yapmadık. Tabii çocuklar uyuyordu benim evden çıktığımda. Onun çocuklar daha küçük olduğu için kahvaltı yapmadan çıkmıyorlar onlar. Bazen yapıyorlar, bazen yapmıyorlar da. 12'ler acıkıyor.
Güzel de oluyor ha şu kahve, insanı serinletiyor. Konunun komşunun yanına gideceğim. Komşuların yanına dışarıda oturuyorlar da bir kahve içeyim de öyle gideyim dedim.
Videodan sonra çitlerim.
Allah çok şükür ya Rabbim. Kalktım. Akşam oluyor, biraz oturdum. Biraz dışarıda oturdum. Komşularım geldi bizim hayata. Hayatta oturduk. Onlar şimdi gittiler. Akşam oluyor. Kayran can et istiyormuş. Anne et çıkartsan da yesek dedi. Dondurucumda da çörek olduğu için üst tarafta çörek var. Az bir şey de etimiz var. O aşağıda duruyor da. Ben de kıyma çıkarttım şöyle bir paket. Buradan nasıl görünüyor? Şöyle bir paket kıyma çıkarttım. Bunu şöyle domates, biber, soğan. Bundan iyice lazım kavurayım. Yiyelim. Bir de 2-3 tane, 3 tane çörek çıkarttım. 3 tane. Bir tane de ekmeğimiz var da. Çocuklar ekmek yese ben çörek yiyeceğim. Bir tane, iki tane. Artık bakalım, acıktım vallahi. Çamaşır makinesini çalıştırdıydım. O da durmadı. Hala devam ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Kavrulsun iyice lazım, bu suyunu çeksin. Bir çay koyayım yanına. Aman hava bir bozuldu bir bozuldu böyle. Adeta dışarıda var ya toz yağıyor. Sabah çay içmedim, böyle canım istemedi. Bir bardak çay içtim. Hiç canım istemedi çay içmeyi bile. Şöyle çayımı da koyayım şu tarafa. Sizler ne pişiriyorsunuz? Akşam yemeğinizde ne var? Bu kapaklar bunların değil ya. Şu domatesi, biberi. Bu hafta 1 kilo domates, yarım kilo biber aldım pazardan.
Vallahi yarım kilo aldığım biber bile hemen kızarmış uçlarından. Ya da aldığımda kızarıyordu, bilemedim artık. Şu 3 tane soğanla soğan çiteleyin, beraber soğandan kavrulsunlar. Soğan da kendi soğanın olmadığı için hiç tadı tuzu yok. Erimiyor, ölmüyor. Biz ölme dedik ya. <laughs> Ölmüyor bir türlü. Aman bacılarım, Allah'ım her şeyin hayırlısını versin. Kurban olduğum Mevlam. Ne verirse en güzelini versin, en hayırlısını versin. İnşallah makinenin sesinden de rahatsız olmuyorsunuzdur. Pek vangılayır, vang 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 vang. Heh. Bazen insanın hiç derman olmaz ya. Bugün öyleyim, hiç dermanım yok. Hem keyfim yok, hem dermanım yok. Hepsi bir arada. Kıyma sote yapıvereyim. Akşam olmadan karnımızı doyuralım. Emine'ye desem Emine de yapar da. Sizler böyle kıymayı kavururken önce kıymasını mı kavurursunuz, soğanını mı kavurursunuz? Ben önce şu suyunu çekene kadar kıymanın kendini kavururum. Ondan sonra soğanını katarım, yağsını katarım. Bilmiyorum, ben öyle yapıyorum. Şu burcu burcu kokuyor ya kıyma, o kadar güzel oluyor ki. Anne derler her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Ben böyle yapıyorum. O kıymanın suyunu bir çektiriyorum bir. Şöyle soğanın kokusunu bir alayım. Vay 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 vay. Vay of deme Allah derdi annem. <laughs> Kulağı çınlıyor için. Of dedim, of deme Allah de.
Yürüyüşe de gidemiyor anam. Vallahi bugün yürüyelim, yarın yürüyelim diyorum. Ya misafirin geliyor, ya işin çıkıyor. Bir yürüyüşe de gidemedim. Bir gün yürüdüm, ondan sonra bir daha da hiç gidemedim. Doktor dedi yürüyeceğim. Evde vitamin haplarım vardı. Onlara başladım bugün de, onları yuttum. İşte dermanım olmadığı için bir de onları yuttum. Bilmiyorum ki hasta mıyım, usta mıyım, ben de anlamadım. Bu kanıma yağ karışmış ya, ondan mı oluyor? Benim o gün dilim dönmedi diye söyledim videomda da. Çoğu kişi de yazmış. Allah razı olsun hepinizden. Bana destek olanlardan. O doktorun dediğinin aynısını yazan da olmuş. <laughs> Benim dilim dönmediydi. Ha diyorum aynısı işte, tam o dediğinden diyorum. Heh. Bunu doğradım. Bir de domatesimi doğrayayım. Besel yağı İsrail malı diye yazmışsınız. Çoğu kişi öyle yazmış. Ben onu alalı çok oldu da. Sofraya getir götür getir götür. Bitmedi de İsrail malı olduğunu da bilmiyordum ben. Ablanın biri de yazmış. Rabiş Google'a yaz ver alışveriş yapacağın zaman. Google'a yaz ver oradan şey derdi. Söyler bilir bilindiği. Gerçekten bilmiyordum. Hani Nutella'yı biliyorum ben İsrail malı olduğunu da onu bilmiyordum. O Nutella'yı da inanın çok oldu alalı. Şurada mutfak dolabının içinde durur. Getir götür getir götür. Bir ekmeği öyle çalmazlar. Bir çalma dedik ya. Konuşmamı şivemi beğenmeyen insanlar var ya işte. Çalma dedik. Hiç süren ekmeğine süren çalan olmaz. Bugün nasıl pembeleşecek bakın.
İnan İsrail malı olduğunu bilsem zaten almazdım. Zaten zararlı aslında, hiç almasa iyi olur. Bir tane de ekmeğe de yağlamam, sürmem de o yağdan da yemem. Sevmem ama çocuklar istiyor, alıyor işte. Ne bileyim, Allah'ım yardımcımız olsun. Bugün de çocukların sınavı vardı, gençlerin sınavı. Allah'ım zihin açıklığı versin onlara da. İnşallah başarılar nasip etsin, yüksek puanlar almayı nasip etsin. WhatsApp'ta konuştuğum bir tane şey var. Ayşegül bacım var. Onun da annesi rahatsız, dua istedi. Geçen yazmış WhatsApp'a, Rabiş annem için dua ister misin diye. Annemin adını da geçirir mi videoda diye. İnşallah geçiririm dedim. Ondan sonra iki tane hazır videom vardı. O videoları atınca sonra da unuttum. Allah'ım inşallah o teyzemin de ellerinden öperim, pamuk ellerinden. Allah'ım Şafi ismine şifalar versin. Ayşegül bacımın annesine. Kalbinden rahatsız Rabi iş diyordu. Kurban olduğum Allah'ım kimin ne derdi varsa, kimin ne sıkıntısı varsa gidersin. Ya ay aman yalan dünya. Üç günlük ölümlü, ölümlü dünya. Soğanla biberin öleceğinde ne var da kaç dakikada ölüyor onlar. Dakikada kavruluyor. Bir de domatesini katarım. Toz biber katacağım, salça neyimi koymayacağım. Öyle şeysiz yiyelim. İki ekmek bandırsınlar, yesinler. Yakından da göstereyim. Şöyle domatesimi de döktüm. Güzel bir kavrulsun. İsterseniz su damlatabilirsiniz, istemezseniz damlatmayabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Yanına da yoğurt, biraz turşu. Biz karnımızı doyuralım. Çayım kaynıyor.
Ne turşusu?
Çayım demlenecek.
Biber turşusu olur mu?
Olur, biber turşusu da olur.
Bu iyi bir kavrulsun. Tamamen pembeleşti. Soğanım pembeleşti. Kıymam pembeleşti. Kıyma iyi bir suyunu çekti. Sizlere afiyet olsun bacılarım. Siz de kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Burada akşam ezanı okundu. <coughs> Affedersiniz. Akşam ezanı okundu. Biz karnımızı doyuralım.
Bana bir tane kaşık versene. Hatta iki tane.
Çayımı da hemen demleyeyim. Güzel can ağzım. İyi can ağzım kaynıyor. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun.